olamadılar. Muvaffak olamıyorlar. Bakınız eğitim sistemi içinde vaktiyle meydana gelen bir hadiseyi anlatayım. Yeri geldikçe söyleyeceğiz bazı zulümleri, bazı elemleri, sıkıntıları, rezaletleri, bazı tahribatı, belaları söylememiz lazım yeri geldikçe. Müslümanın uyanması pizah ediyor. Şuurlanması, şekillenmesi, kuvvetlenmesi, anlaması, dinlemesi, kavraması gerekiyor. Bir zaman bu memleketimizde bir lisede orta okuldan sonra devam ettiğimiz lise seviyesindeki bir okulda öğretmenlerden birisi çocuklara bir vazife veriyor. Kompozisyon diyorlar. Hani güzel yazı yazma tekniği. Edebiyat dersi var, yazı dersi var, kompozisyon dersi var. Kompozisyon dersinde talebeler, öğrenciler sırayla güzel yazı yazmaya alıştırılıyor. Kompozisyon imtihanında çocuklara öğretmenin biri şunu soruyor. Çocuklar şöyle bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını kompozisyon edası içinde güzelce yazın. Sual soruyor. Soru şu. Yanınızda elinizde külliyetli, yeterli, kifayetli miktarda büyük bir paranız olsaydı da Çıkın dünyada istediğiniz yeri gezin, dolaşın denseydi hangi ülkeleri, hangi memleketleri gezmeye giderdiniz? Soru. Hangi memleketleri gezmeye giderdiniz? Öğrencilerin büyük ekseriyeti hemen tamamı Fransa'yı, Paris'i görmeye giderdim diye yazmış. Amerika'yı görmeye giderdim. Londra'yı görmeye giderdim. Belçika'yı, Brüksel'i hani Almanya'yı görmeye giderdim diye yazmışlar ve ya bunu şekillendirmişler. Bir Müslüman'ın çocuğu da her nasılsa benim de elimde bu imkanlar paralar olsaydı geziye çıkmam istenseydi ben de Mekke-i Mükerreme'yi görmek isterdim. <laughs> bunu bu şekilde yazan çocuğu ha çağ dışı bir çocuk var bu mektepte geri kafalı, örümcek kafalı bu çocuk bu mektepte okuyamaz diye derhal o çocuk hakkında soruşturma açılıyor ve çocuk çocuk. Böyle bir cemiyet meydana koymak istediler. Böyle bir eğitim düzeni getirmek istediler. Milletin kıblesini değiştirmek istediler. Farkındasınız bütün bunları. Ama millet değişmek istemiyor. Müslüman Türk milleti görüyorsunuz Allah hamdü senalar olsun. Şu son haftalar içerisinde ben komünist olmak istemiyorum diyor. Ben İslam'dan ayrılmak istemiyorum diyor. El geç Allah'ın dini olan İslam'ı bu memlekete hakim kılacağım diyor. Milleti toptan dinsiz yapmak mümkün değildir. Vallahi mümkün değildir. Hiçbir kuvvet bunu yapamamıştır. Hiçbir kuvvet, hiçbir enerji, hiçbir rejim, devlet, silahlı kuvvetler, hiç kimse bu milleti dinsiz yapamayacaktır. Mümkün değil efendim. Millet istemiyor. Millet dinine bağlı, Beytullah'ına bağlı, kıblesine bağlı, Hazreti Muhammed Mustafa'sına bağlı bu millet. Saklayacaktır. Hiç kimse kıpırdamasın. İslam'a hizmetten gayet bir gaye taşımasın kimse bütün siyasilere, bütün politikacılara, bütün erkanı devlete, herkese, herkese sesleniyorum. Eğer bu milletin gönlünde yer tutunmak istiyorsanız, eğer bu milletin sizi sevmesini istiyorsanız, Allah'ın dinine destek olun, İslam'a çalışın demek lazım. Başka bir istikamet kalmamıştır.